Başım çatlıyor ya.
Senin mi benim mi?
Ya ende var sıfır Zeynep. En başa döndük işte.
Hayır, öyle hemen pes etmek yok.
Ya ne yapacağız şimdi? Yani adamı öyle bir yere götürmemiz lazım ki arkasına bakmadan kaçsın.
Düşünelim. Buluruz.
Merhaba.
Bana öpücük yok mu?
Git buradan.
Bak Zeynep, senin yöntemin işe yaramadı. O yüzden bırak bize, silkeleyelim oğlanı. Sonra da Yağmur'un adını bir daha ağzına bile almaz.
Benim yöntemim işe yarardı. Hem de çok güzel yarardı. Sen dikkatimi dağıtmasaydın.
<laughs> Ben mi Bora mı? Yani bilmiyorum, belki el ele tutuşmanız biraz dikkatini dağıtmış olabilir.
Sen şu an kıskançlıktan saçmalıyorsun bence.
Ne kadar romantik ya. Bizim için kavga ediyorlar.
Kusura bakma ama kasabalı bir eziği kıskanmayacağım.
Onun bundan daha fazlası olduğunu biliyorsun ve seni asıl bu deli ediyor değil mi?
<laughs> Evet pardon, bebek yüzlü sevgilinin laf ettiğim için kusura bakma.
O benim sevgilim değil arkadaşım.
<laughs> O herif sana aşık.
Sana ne? Sana ne bundan? Aşıksa aşık sana ne? Sen git o adı lazım değil git onu bul. O senin dertlerine çare olsun.
Vay, hemen kozları çıkan bir King oyuncusu gibisin.
Yanlış. Kağıtları iyi sayan bir King oyuncusuyum ben. Ve kağıtları saydım. Gördüm ki elinde kozun kalmamış. Yani bütün cezaları sen aldın.
Ha.
Yürü gidiyoruz.
Nereye ya?
Hadi Merve ile konuşacağız.
Ben gidiyorum.
Bana bak. Zamanınız azalıyor ha. Yani. Sonra devreye biz gireriz özel harekat olarak. Ona göre yani. Tamam mı?
May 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 may.
Ne mıyım işte döveriz diyorum. Ya şu King'i bana da öğretsene birader ya. Hiçbir şey anlamadım ben son söylediklerinizden.
Ama sen sadece kız arkadaşının yüz ver. İğrençsin var ya, iğrenç yani kusmak istiyorum.